Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size çok ilginç bir video hazırladım. Yani e, fosil taşlarıyla ilgili bir video. E, bildiğiniz gibi ben e, Erzurum Karayazı Yaylası'nda kuzu çobanlığı yaptım. E, hani kuzu otlatırken fosilleri buldum. İlk önce önem vermedim. Hani fosil olduklarını bilmiyordum. Sonra da fosil olduğunu öğrenince ne hepsini topladım. Ee, bunlar bana hatıra oldu bir de. Hani çok güzel e, süs olarak kendime bunları toplayacağım, saklayacağım. Çok önem vereceğim. Ee, size göstereyim arkadaşlar. Bu deniz böceğine benziyor. Ee, iki gözleri var. Kanatları bence. Bunların küçükleri de var. Ee, küçüğü bu. Hani burada da var. Bu galiba kanatları var. Kanat kopmuş, buraya yapışmış. Arkadaşlar bunlar e, mesela ölmüş, sonra taşları yapışarak e, fosilini almış. Çok eski yıl önceymiş. Milyonlarca yıl önce varmış bunlar. E, yani bunlar çok yüksek bir yerde bulundu. Beni de çok şaşırttı. Yani bence eskiden e, dünyanın hepsi e, denizmiş. Arkadaşlar e, ilgimi çeken bir şey gördüm. Arkadaşlar bu deniz mercanı, içi pembe, dışı da pembe. Yani bu çok güzel bence. Arkadaşlar e, bu deniz kaplumbağaları. Böyle şekilli bir tane de bu da. Burada bir tanesi var. Yani çizgileri, noktaları bile var. Yani kaybolmamış. E, bunlar da deniz kaplumbağaları. E, deniz e, kabukları. Şaşırdım. Yani çift hem burasında var hem de burasında var. Mesela burada çok kalın, mesela çizgileri çok kalın. Bu büyük bir tane. Sonra bir tane de burada var noktalı. Bu iki taşta da var, noktaları var bunların. Bu da bir tane kaplumbağa. Büyük. Sonra bu da çok güzel. Bu da bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ama kaplumbağaya benziyor. Böyle kanatları var böyle. Bunlar böcek bence. Burada da e, deniz kabuğu var. Sonrası da burada. Arkadaşlar e, bunlar benim için çok önemli. Bunları saklayacağım. Yani bunlar hatıra kaldı. Yani hani kuzu otlatırken hep bunları düşüneceğim. Ee, arkadaşlar e, videomu beğendiyseniz bir beğeni atın. Hani bunların adlarını biliyorsanız, bilmediklerim var bunların. Mesela bunun adını bilmiyorum. Ne olduğunu bilmiyorum. Ee, yorumlara yazın arkadaşlar. Ee, ne olduklarını. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı e, unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Ee, öpüyorum. <laughs>